Oğlum nereden çıktınız siz?
Oğlum leylekler getirdi bizi. <laughs>
Abi ben nereden çıktığımı anlatabilirim sana.
Herhalde anlatırsın oğlum. Senin cikletten çıktığını herkes biliyor.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Aa Kopil'im seni promosyon olarak dağıtıyorlar, haberin yok mu?
Yok mu? <laughs>
Çok komiksiniz arkadaşlar. Hatta o kadar komiksiniz ki size bir grup kuralım. İsmi de şey olsun. Ortega ve Cici Kızlar. İyi kızlar cennete, kötü kızlar her yere, cici kızlar evlere.
Eleman, söylediklerine dikkat et ha. Son kiremitimi harcarım kafanda. Ne o cici kız mıcı kız?
Kerem, bizi eve almayacak mısın hayatım?
Hayatısı.
Kopil. Hadi gelin arkadaşlar, geçin geçin.
Abi.
Hoş geldin.
Kardeşim. Kardeşim.
İyi kardeşim, senden ne haber? Geç.
Keramettin.
Bana bak törpü.
Oo, eve bak abi, saray gibi ha.
Herhalde oğlum Afet Hoca'nın evi burası.
Şöyle koyalım abi şunu, bırakalım.
Ama daha...
Kerem. Abi, bu amcayla teyze kim?
Oğlum annemle babam onlar.
Baba, baba çok kıyak evin varmış bir böyle dayalı döşeli.
Öyledir arkadaşlar.
Şş. Arkadaşlar artık müziğin zamanıdır değil mi? Müzik gelsin abi.
Yeter be oğlum yeter, kırıtma öyle kız gibi ya, otur.
Hayda bir de beton. Ya burada kiremit kıracak halimiz yok, eğlenmeye geldik. <laughs>
Hadi beton, hadi tempo tempo. Hop.
Oo, geldi geldi.
Hadi, hadi be.
Haydi beyler.
Gelsin.
Ay dur dökmeyin.
Saldırın saldır saldır.
Çocuklar dağıtmayın ortalığı.
Evet sonra Afet Hanım bizi dağıtır.
Harbi Afet Hoca ya. Sakin olun beyler.
Elemanlar ne duruyoruz o zaman?
Hadi.
Hadi.
Hadi hadi.
Afet Hoca'nın şerefine.
Hoca camide. Acımız büyük, unutamam seni kaybettik.
Aman.
Gidiyorsun yanımda bir tek yüreğin eksik.
Ay.
Karaları giyip yas tutmamı bekleme benden. Hep birlikte. Hep böyle kandırdın inanmamı bekleme benden.
Canım.
Senin bana küs
olduğunda bile koşarak geldiğini.
Bir tek ben değil,
Bir tek sen değil.
Alem
Benim yakışıklı, yakışıklı.
Alem
biliyor. Oğlum Arif, hadi abi başlayacağız ya. Tıkına tıkına bir hal oldun oğlum sen de. 2 dakika dur ha. Heh, 2 dakika başlıyorum. Afet Hoca geliyor, Afet Hoca geliyor. Arkadaşlar, tarih çok önemli bir derstir. Kerem, Kerem! Hoca camide, Hoca camide, abla da evde.
Arkadaşlar, geçenlerde bir Amerikan gemisini öyle bir taşladık ki taşlaya, taşlaya, taşlaya bir hal olduk yani. Son tahlilde. Törpü, ne haber? Var ya aslında yakışıklı çocuğum ama sen beni anlamıyorsun. Baksana şu güzelliğe. Gerçekten çok güzel. Törpü, öpeyim mi?
Öptürmem, öptürmem.
Öpeyim, öpeyim. Öpmeyeyim. Oğlum, iddiaya varım. Bu sezon kesinlikle Galatasaray şampiyon olacak. Yemin ediyorum tahtaya yemesine iddiaya girerim ben ha.
Yok, ayıp oluyor.
Oğlum, geçen gün bir maç yaptık var ya. Yemin ediyorum bir gol atmışım 90'dan. Ha, Tarkan taklidi yapayım mı? Dudu'yu çok güzel yaparım.
Gülerim Allah katula katula, bu sözünü geçiremedim karına.
Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle?
Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldu iller erkeği. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle?
Hadi hadi hadi. Oyna hadi kalk. Hadi oyna, hadi oyna. Hadi kızlar kalk. Kalk. Hadi beton. Kalk.
Aa, kim bu saatte?
Dur ben bakarım.
Dur ben de geliyorum.
Eyvah! Abim!
Ne abisi be eleman be? Nereden bulacak seni ya?
Ne bileyim, birdenbire zil çalınca panik oldum işte.
Ürperi abla gelmiş. Ürperi mi?
Arkadaşlar Ürperi geldi.
Cin mi? Anne!
Acil bir durum mu var en 112'sinde?
Arkadaşlar Ruhperi evimizi istila etti.
Anneciğim! Ay ben demiştim. Demiştim vallahi demiştim. Gece vakti gitmeyelim. Başımıza bir iş gelir demiştim.
Ay ne zaman demiştin?
İçimden dedim. Korku filmlerinde de hep böyle olmaz mı zaten? Böyle parti yapan gençler esrarengiz bir şekilde birdenbire ölüverirler.
Kikirik. İkinci bir emre kadar senin düşünmeni yasaklıyorum abicim. Sen düşünme. Bize bırak, biz de hallederiz.
Arkadaşlar hatun biraz eseriklidir. Ona göre efendi davranın, tamam mı?
Geldik geldik.
Son 6 dakikadır kapıyı çalıyorum. Neredesin Rüya?
Ay, Ürperi abla evin içindeyim. Nerede olacak?
Ah, öyle oldu şimdi. Bir grup ne idüğü belirsiz gençle bir odaya tıkılıp kalıyorsun ve ben seni merak edince suç oluyor, öyle mi? Bak Rüya, BBG evinde bile onca kameraya rağmen içeride neler dönüyor. E benim içim nasıl rahat etsin ha? Nasıl rahat etsin? Girip bakacağım içeride kimler var.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Biz de Türkiye'nin sosyoekonomik durumunun günümüz gençliğine nasıl yansıdığını tartışıyorduk en seviyelisinden. <laughs>
Evet. Şey, siz de katılmaz mıydınız? Değil mi arkadaşlar?
Tabii.
Ne?
Oh. Buyurun. Siz oturun lütfen.
Bu mu parti? Evladım siz embesil misiniz? Böyle partiye gelip boş boş oturuyor musunuz? Rüya, sen de bu türlü arkadaşlık mı ediyorsun?
Aa, Ürperi abla bir karar ver istersen. Gürültü yapsak ona da kızarsın.
Parti dediğin gürültülü olur. Ebeveynler gelir bağırır. Ya iki ağız tadıyla bağırtmadınız beni şurada ya. Hadi geç oldu. Konularınıza göre dağılın evlere. Hadi bakalım. Hadi Rüya sen de eve.
Tamam geliyorum Ürperi abla. Hadi. Tamam. İyi akşamlar çocuklar.
Yarın görüşürüz ya.
Görüşürüz Kerem.
Görüşürüz Rüya.
Siz yeteri kadar görüştünüz, biraz ara verin. Sevimsiz şey. Yürü.
Abi uçmuş abi bu kadın.
Şaşırmış oğlum.
Çatlamış oğlum bu eleman.
Hani ruhlar periler filan?
Arkadaşlar nerede kalmıştık?
Evet abi.
Ay geldi işte peri.
Abi deli bu.
Arızalı abi bu.
Yok yok, bu da şaşırdı oğlum.
Şuursuz lan bu. <laughs>